Yatsın bunu.
Olsun, ben şöyle durayım, tamam.
Kiraz Hanım'dan.
Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu dertlere salanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, benden bu ömrümü çalanı getir lele. Gitara bul getir, saçlarından yol getir. Bir kar oldu görünüyor özünde, name name iniliyor sazında. Dünyayı verseler yoktur gözünde, Dili bülbül kaşı kemanı getir, gitara bul getir, saçlarında yol getir.
Getirin. Getirin gidelim burada.
Dili bülbül kaşı kemanı getir lele, gitara bul getir, saçlarından yol getir.
Dilek buldum buldum.
Son kıtasını bilemiyorum.